Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, size ikinci hesap videomuzu. Bugün arkadaşlar tüm hesaplarımı vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk hesabımız koptu yopmail nokta com koptu. Bakın koptu yazın. Max koptu yazın. Bak şöyle yazacaksınız. E, şu koptu şu arkadaşlar. Bunu yazınca geliyor arkadaşlar. Ben o hesap şeydi. Bana falan değil arkadaşlar. Hatta bekleyin hemen göstereyim. İş yapalım. Hemen Google'a girelim. Yok mail yazalım. Hemen arkadaşlar ben size şimdi göstereyim buradan. Büyük ihtimal olacak zaten. Bayağı bir şey arkadaşlar. bir on beş geldi. yüz elli altı iki yüz elli yedi. yüz elli altı iki yüz elli yedi geliyor arkadaşlar. Siz direkt girin. Çok güzel hesap arkadaşlar. altı bin kupa. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim arkadaşlar. Hesabı şey yapmayı unuttum. Bir dakika ben yazdım ama niye gelmedi? Şimdi yazalım. Giriş yapalım. Tekrar buraya girip şuradan devam edelim. on altı oldu, tamam. Ne geldi kod? yüz elli altı iki yüz elli yedi. Allah Allah, neye gidiyor ya? yüz elli altı iki yüz elli yedi. Bir dakika. Ben burada deneyeceğim. yüz elli altı iki yüz elli yedi. yüz elli altı iki yüz elli yedi gönderiyoruz. Öneriyorum arkadaşlar hemen. Bilmiyorum şu an oyuna girmiş de olabilir, saat bir ama. Yani bakacağız şimdi. Göreceğiz. Gelmiş arkadaşlar, Piper, Max falan filan var arkadaşlar bunda. Şöyle hatta ben size göstereyim. Max, mister P, Piper, Bibi, Edgar. Bunlar arkadaşlar şu an e, size bunun karakter çıkartma oranını da göstereceğim. Şu kolonta bak, acayip bir güzelmiş ha. Millet elmaslarını harcıyor. Şöyle güzel bir hesap bulamıyorum. Şu arada bunu da hesaplı savaşı yüzde yüz çıkacak arkadaşlar. Aksesuar da çıkabilir. Arkadaşlar daha çok çıkma oranı var arkadaşlar. Max'in çıkar. Max'in çıkmaz. Ee, ikisi de tamamlamış. Nerede çıkacak arkadaşlar? El Primo'nun çıkmamış. Yani çıkmış. Sadece Barrel'ın kalmış. Evet, sadece Barrel bir de Barrel, Jesse. Şeyinin şey, yıldız gücü çıkma şeyi de var. Ama oran yok. Yıldız gücü oranı. E, bu arkadaşlar ilk hesabımızın hatta şey e, yapmaya çalışsanız şöyle koptu yopmail nokta com hemen onaylayalım. Şimdi ben hemen bu hesabı sileceğim. Artık hesap istemiyorum. Çok garip bir şey çünkü.
Şimdi e, şuradan başlayalım şu hesaptan. Güzel hesaplar var yani, kötü hesap yok. Elimde üç bin dört yüz seksen kupalı. Bir de karakterlerini görünce düşünün. Gale, bak kromatik. Sprout, bak e, otuz elması Tropic Sprout var. Nani var. E, Edgar var. Bir tane hatta yıldız gücü, yani aksesuar var. Bir de Piper ablamız var. Hem de pembe Piper'lı. Jackie. Bunlar zaten normal karakter. Onlar normal karakterleri. Şimdi hemen ben size bunun karakter çıkma oranını göstermedim değil mi? Ee, bunun da aynı. Düşük oranlar. Şimdi hemen yopmail'ine verelim. Rezil yopmail nokta com arkadaşlar. Ben bunları biraz zor buldum. Çünkü e, yüz tane hesap giriyorsam onu oluyor sadece. Öyle diyeyim ben size. Şimdi bir de çok güzel bir hesap var. Bunu en son vereceğim. Çünkü sonuna kadar izlemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden. Şimdi en kötü hesaptan, en kötü bir hesaptan başlayalım. Mesela şu, yok, bu en iyi hesaplardan arkadaşlar. Büyük ihtimal en iyi hesaplardan, hatta en iyi hesap da diyebiliriz buna. Evet, en iyi hesap bu arkadaşlar. En iyi hesabımızdan biri bu. Şu şimdi görünce aklınız hayaliniz olacak. Spike. Bak aksesuarı var, bak bak. Bak daha bitmedi. Amber. Bak bak bak, gördün mü? Ondan sonra Gale, Bibi, Nani, e, Edgar. Bak biz Amber çıkartacağız diye uğraşıyoruz. Millet de Amber'dan bir de iki, iki efsanesi var. E, şöyle göstereyim. bin sekiz yüz doksan şeyi var. Yıldız şeyi var. Hemen karakter çıkma oranı çok, o kadar düşük ki efsane bir hayatta çıkmaz. Sen yine de tamamla hepsini. Hepsini maxladın, efsanevi çıkmaz yani. Öyle diyeyim, sadece altın çıkar. Hiç karakter çıkmaz, vermez. Şimdi yani şimdi bunu hemen yopmail'ini verelim. Şu e, loot yopmail nokta com. Zaten ben bunu internetten buldum. Çıkış normal. Ben hesaplarım. Bir daha çağırmayacağım arkadaşlar. Bu son e, şey videom olacaktı. Artık genellikle yani başka şeylerle uğraşacağız. Şimdi en iyi hesabımı veriyorum arkadaşlar. En iyi ilk üçe giren hesabı veriyorum. Neler var şimdi göreceksiniz. Abi girin mi ben oyundayken? Yani şimdi neyse oynayalım. Gel buraya. İşte budur. Oo güzel aldı.
Zaten ölmeye çalışıyordum ben de. Güzel olsun diyordum. Ama beş kupaya da kazanamadım direkt. Şimdi hemen karakterlerime giriyorum arkadaşlar. Hadi ne olur girme. Girme kardeş, girme. Yok girme girme. Heh, şöyle al, al. Şimdi Crow, Byron, Sprout, Max. Hemen yopmail'le vermem lazım. Çünkü gidecek. V H V H yopmail nokta com çıkış yap. Onayla. Giriş yap. Siliyorum hemen hesabı. Şimdi ee, şuna bakıyoruz. Bu en iyi e, ikinci hesap. En iyi ikinci hesap arkadaşlar. Hatta birinci de diyebiliriz buna. Leon sekiz seviye aksesuarı var. Yıldız gücü dokuzuncu seviyeye ulaştıktan sonra bakın karakterini görmediniz de Pam, Edgar, Max, Sprout, Byron, Leon ve artık Colette. Ee, hemen ben size efsane çıkma oranını göstereceğim. Benim de bir ara Leon'um vardı. O hesap kayboldu. Bir daha alamadım, yok. Şimdi efsane çıkma oranı çok düşük. Bir, bir karakterde efsane olursa çok düşük oluyor. Bu neydi? E, Vodafone yopmail nokta com arkadaşlar. Onaylıyorum hemen. Siliyorum bu hesabı. E, şimdi en iyi hesaplardan yani en iyi menüsü yok. Burada hesap hesap hesaplar canım benim. Şimdi bak Tara almış bak hemen. Şimdi Colette Search, bak Search hiçbir şey hesapta yok bu Search. Gale, Byron, Tara, Edgar, Bibi, Frank. Bu arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'te de arkadaşlar burada ee, bir sonraki Omega var. Hemen alıp şey yapın. Omega'yı açın kendinizce. Şimdi e, efsanevi vermez. Ama bir mucize olursa verir. Mucize diye bir şey vardır. Altın mega boğa bak. Çok güzel, keşke bunu alabilsek. Ben var ya kaç tane hesap toplasam yine alamam bunu da. Şimdi hemen e, tamirci yopmail nokta com. Hepsini internetten buluyorum arkadaşlar ben. Şurada değil mi? Evet buydu. Şimdi son birinci hesabımızı veriyoruz arkadaşlar. Sanırsam bu on üç bin kupalıktı. on üç bin dört yüz elli altı kupalık. Şöyle göstereyim.
Sonra hmm, on üç bin beş yüz elli altı, on üç bin yüz elli altı, yani yüz kupa birden kaybetmiş. Şimdi öncelikle karakterlerine girdiğimizde otuz karakteri olduğunu görüyoruz. Şimdi Piper bir, ee, Pam, Bibi, B, Nani, Edgar, Tara, mister P, Gale, Colette. Aslında efsane olsa çok iyi olurmuş. Görevleri bitirmiş. Hemen kalktık. Efsanevi çıkma oranı şöyle yapalım. Çıkabilir efsanevi, evet. Efsanevi gerçekten çıkabilir. Son hesabımızın yok mailini verelim. V V B B yopmail nokta com hemen çıkış yapıyorum. Ve arkadaşlar hesap videomuz bu kadardı. Bir daha arkadaşlar hesap e, çalma videosu gelmeyecek. Şu hesapları niye vermiyorsun diyorlar. Şu en üstteki hesap benim ana hesabım. Alttaki ben kupa şey e, elmas yapmak için aldım. Ama bir hesap kalsın istiyorum, bilmiyorum. Yeni hesap da açabilirim. Kupa kasma hesabı olacak onun adı da. Onun da hemen işte kutu şeyi olacak. Kutu videosu da gelecek, o yüzden durduruyorum arkadaşlar. Bir de ee, bir arkadaş yorum atmış. Birkaç önce, birkaç gün önce attığım videoda. Demiş ki ben I D'ye kaydedemiyorum ya da yeni hesap oluşturamıyorum. Yeni hesap oluşturduktan sonra onu nasıl I D'ye kaydedeceğim? Mesela arkadaşlar şuradan çıkalım hemen. Ben şimdi hemen yeni hesabımızı oluşturalım o zaman. Şimdi burada Supercell I D'de mesela bir hesapla çıkıştan yaptıktan sonra böyle bir ekrana geleceksiniz. Şöyle Brawl Stars'ın ilgisi olacak ve şurada girişe giriş yapmadan oynat e, şey gelecek. Buradan e, aslında bu videoyu ben şimdi atmayacağım. Biz bundan sonraki videoda atacağım. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.